İki tane sizden yaptım, bir tane daha benden. Şimdi bu haftanın gene çok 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 popüler başka bir şarkıcısı Mero. Mero ile ilgili bilgi var mı Özgün?
Hocam ismi asıl Enes Meral. Bildiğim kadarıyla Almanya'da müzik yapıyor. Genellikle şu ana kadar hep Almanca rap yapmış. Ve şimdiden sonra da olabilirle Türkiye'de bir hayran kitlesi edilmiş. Çok genç bir şarkıcı.
Kaç yaşında acaba?
Rapçi. Şarkıcı demeyeyim. Kaç doğumluydu? Hemen bakıyorum hocam.
Vallahi ne güzel olur. Bir bakarsan ben de bir yandan hafif hafif başlayayım. Gerçekten ya bu haftalarda dikkatimi çekti benim de. Baktım herkes paylaşıyor falan.
Hocam 2000'liyim.
Kimdir diye baktım. 2000.
2000 doğumlu.
19 yaşında mı gerçekten? 18-19 neredeyse. İnanılmaz genç. Şimdi ben onun şu çok popüler hani Mero yazsak zaten YouTube'a herhalde bir sürü parçası çıkar. Daha önce de birçok parçası varmış. Almanca şarkıları da varmış. Birazcık baktım. Hani na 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 na. Bir orijinalini birazcık bakalım. Orijinali bu. Değil mi? Bunu da bir yandan 4K açmayayım ya. Dur. <laughs> Böyle 4K izliyormuşum her şeyi. Biraz düşelim. Girsin.
Şey olabilir, sebebini biliyorum, beni yorabilir. Kafama gelen soruyu bana sorabilir.
Şimdi bu okumanın içinde ben hemen şunu seziyorum. Bir kere daha dinleyelim.
Beni biliyorum, beni yorabilir. Kafama gelen soruyu bana sorabilir.
Şimdi sesteki o zaman zaman kirlenmeyi duyuyor musunuz? O sadece kirlenmeyle ilgili bir şey de değil. Yani olabilir. Biraz boğazında ses kalıyor. Ama yumuşak bir renk var. Yani biraz böyle bir yer kullanıyor bakın. Biz buna biraz esneme yeri de diyoruz aslında seste. İzleyin.
Beni yorabilir. Kafama gelen soruyu bana sorabilir.
Görüyor musun? Esner gibi kullanıyor. Bu çok işe yarayan bir şeydir ama. Hem yumuşak ses tutmanızı sağlar, hem gırtlağınızı çok sıkmadan doğal bir şekilde ses çıkarmanızı sağlar. Yani yerine, ıkınma yerine hepinizi esnetirim ha. <laughs> Kesin yani. Bunu daha önce ben Kaan Tangöze'de olduğunu söylemiştim hatırlıyorsanız. Peki. Geçiyor. Sonra rap.
Sabaha kadar sor bizim gençlere.
Sesi de burada okuyor. Melodinin en tiz bölümüyle okuduğu rap aynı not. Yani böylece öyle bir yer tutturmuş oluyor ki hem konuşma tonuna yakın hem şarkı söyleme tonu da bunun içinde. Yani melodik ve rap birleşimi olarak mükemmel. Mükemmel. Mero'nun daha önceki kayıtlarını dinlediğimde de ben onları fark ettim. Bakın.
Ben yoruldum hayat,
Konuşma tonunda şarkı söylüyor, görüyorsunuz değil mi? Hiç de fena söylemiyor. Namelere bakın.
gelme üstüme.
Temiz.
Diz çöktüm dünyanın namert yüzüne.
İnşallah, inşallah sigara içmiyordur.
Mert yüzüne. Kovaladı yaralandım, bilmem feleğe neyledim.
Temiz, temiz, temiz. Ben de temiz kaldım.
Ömrüm sana doyamadım, felek beni adım.
<laughs> Dinleyin.
Yaralandım, bilmem felek
Konuşma tonunda söylüyor gördüğünüz gibi. Tam o rap söylediği ton, onun şarkı söyleme tonu ve çok da iyi kullanıyor gerçekten. Çok iyi de müzik kulağı var.
neyledim, ömrüm sana doya.
Gördüğünüz gibi namelerin temizliğini görüyorsunuz. Ya. Falsettolar temiz kullanım. Baksana müthiş bu gerçek. Çok numara var. Kulak dolmuş.
Adım adım kovaladı yaralandım.
Ve söylediği yer yaklaşık bir oktav civarında bir bölge şu anda. Bütün okuduğu rapler ve bu derlenmiş kayıtlarda da aynı şeyi görüyorsunuz. Bu aralıkta hem rapini söylüyor hem temiz okumasını sürdürüyor ve çok iyi de müzik kulağı var.
Bilmem feleğe
Gidelim.
benim benden gelip gidiyor uzay bir alıp gidiyor.
Mesela Mero'nun başka bir parçasına da kısaca bakalım. Varsa internette. Ben hangisini dinlemiştim? Hangi parçasını dinlemiştim? Dur bakayım. Şu kanalı bu. Hobi hobi. Bak bu mesela.
Bam, den Scheiß, den ich hier bringe, ist mein Hobby.
Bakın.
Seit Tag 1 war schon immer nur mein Hobby, Hobby.
Şarkı söylediği yerle aynı.
3-5 gün misafir.
Ya.
Heute ist es mein Beruf, doch Bleibt mein Hobby, Hobby.
Bu işi yapan herkes kendi tonunu iyi bilip, yani şu an duyduğum kadarıyla güzel bir bariton renge benziyor Mero. Ama net şu diyemem. Benziyor. Yapan herkes kendi konuşma tonuna yakın melodiler üretirse çok kolay bir şekilde bu işi halleder. Tabii ki, tabii ki bazen konuşma tonunuz çok böyle çok rap'e uygun da olmayabilir. Burada da kalabilirsiniz. Yani biraz genişlemek, parlamak ister. O zaman sesinizi geliştirmeniz lazım. Mero'nun geliştirdiği kadarıyla okuduğu rap bölgesi her şeyi halletmesine yetiyor. Benim duyduğum ve algıladığım bu.
Ich bin da, mein Hobby, Hobby. Seit Tag 1 war schon immer nur mein Hobby, Hobby.
Parçaya gidelim.
Bekommen, du bist ja, jetzt bin ich in Form. Gibt Leute, die ganz
Abi abi aynı notlar. Hep aynı notlar. Bu genel olarak tercih ettiği bir şey olmuş benim gördüğüm kadarıyla gene diyorum. Daha birçok parçası olabilir ve benim bilmediğim şeyler de olabilir ama duyduğum kadarıyla çok yetenekli. Yep.